Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Mandalorian Grogu filmiyle ilgili apar topar bir fragman geldi. Bu fragmanı biliyorsunuz Super Bowl finalinde yayınlanan teaser rezaletinden sonra tırnak içinde apar topar yeni bir fragman hazırlayıp bu özellikle Star Wars hayranlarından gelen tepkiler sonrasında bir fragman hazırlayıp yayınladılar. Bu fragmanı normalde incelemeyi düşünmüyordum ama bugüne kadar izlediğimiz Mandalorian Grogu filmiyle alakalı içeriklerden daha farklı şeyler sunduğu için şöyle bir birlikte göz altına alalım istedim. Tabii teaser çok gereksiz bir, bu işte Tauntaunların olduğu teaser çok gereksiz ve saçma bulundu. Hızlı bir şekilde yeni bir fragman çıkarmak zorunda kaldı Lucasfilm. Doğrusunu isterseniz bu fragmanın içinde de daha önce görmediğimiz, bilmediğimiz şeyler, yani detaylar barındırdığı için de şöyle bir göz atalım istedim. Öncelikle fragman, yani hikayesi hakkında doğru dürüst hiçbir şey bilmediğimiz bu Star Wars filmiyle ilgili bize en azından bir tık daha fazla geniş bir perspektif sunuyor. Bu Mayıs ayında sinemalara geldiğinde bizi bekleyen birçok gizemi de hala saklı tutan bir fragman olduğunu söylemek lazım. Biz şöyle bir inceleyelim. İlgimi çeken, daha doğrusu hepimizin ilgisini çeken bazı sahneler var. Onların üzerinden geçelim. Açılış sahnesi zaten daha önce tanıtım ön izlemelerinde gösterilen bir sahneydi. Grogu'nun tipik sahnede düğmelere bastığı sevimli bir an var. İşte küçük çocuklar da böyle kurcalar. Yine neşeli bir an var. Orası Adelphi üssü ve Mandalorian'ın 3. sezonunda gösterilen yeni Cumhuriyet'in savaş üssüydü, hatırlayacaksınız. Din Djarin'in Moff Gideon'u yendikten sonra yeni Cumhuriyet için sözleşmeli işler yapmayı kabul etmesiyle zaten bu üssün hikayenin bir parçası olacağını aşağı yukarı tahmin edebiliyorduk. Yani bu film olmasa da Mandalorian'ın 4. sezonu olursa eğer bu üste geçecek olan hikayeler olduğunu düşünüyorduk ki filmin içine de girmiş. Bu arada Razor Crest yeniden Mandalorian'ın gemisi olarak gözüküyor. O nasıl geri geldi? Biliyorsunuz parçalanmıştı. O özel yapım custom bir gemiydi. Eski Cumhuriyet'in bir çıkarma gemisinden yapılmış bir gemiydi. Modifiye edilmiş bir gemiydi. Onu artık herhalde filmde öğreneceğiz. Bir şehir gezegeni görüyoruz. Hutt dünyasının, daha doğrusu Hutt'ların ana dünyası bu. Nal Hutta yörüngesinde dönen kaçakçılar ayı Nar Shaddaa olduğu tahmin ediliyor. Kısa çekimlerden ve diğer tanıtımlardaki ipuçlarından o yeraltı havasını, işte buranın Bir böyle pislik ve alçaklık yuvası bir yer olduğunu tahmin edebiliyoruz zaten. Mando Hugos isimli bir sokak satıcısına yaklaşıyor ve seslendirmesini bizzat Martin Scorsese'nin yaptığı bir Ardenyalı'yla konuşuyor. Muhtemelen de o Ardenyalı'nın adı da Hugo ve bu önemli bir easter egg barındırıyor aslında. 2011 yılında Martin Scorsese'nin çok güzel bir filmi vardı. O filme bir gönderme, Hugo ismindeydi filmin adı. Bu Ardenyalı'ya muhtemelen bulunduğu dönem içinde yüksek değeri olan bir Cumhuriyet kredisi sunuyor. Ama bir Hutt hakkındaki bilgi için bu sunduğu kredi yeterli olmuyor. Muhtemelen şu hep ismi geçen Rotta the Hutt'la ilgili sorular soruyor. Ancak ters bir tepki alıyor. Hemen dükkanı kapatıyor Hugo ve parayı da kabul etmeden ortalıktan sıvışıyor. Hutt'ların ismini duyanlar böyle bir çekingen davranıyor. Özellikle Rota'da ancak Hutt'ların olduğu bir gezegende bu isim dile getirildiğinde niye bu kadar korkuyorlar, onu da filmde göreceğiz herhalde. Gerçi bir yandan da bir sonraki sahnede de kahramanımızın ikizlere yani The Twins'e yaklaştığını görüyoruz. Bu ikiliyi en son kendilerini Jabba the Hutt'ın muhtemel varisleri ilan etmişti Tatooine'de Book of Boba Fett dizisinde. Bu ikili hala kendilerini Hutt klanının halefleri olarak görüyorlarsa Jabba'nın meşru varisi olan Rotta onlar için gerçekten bir tehdit olabilir. Çünkü Rotta Jabba'nın soyundan geliyor ve halefinin o olması gerekiyor normal şartlarda. Bunları tabii hep göreceğiz. Bulunduğu kürsüde bir B2 süper savaş droidini de görüyoruz. Önceki oyuncak tanıtımlarında bu daha önce görülmüş bir detaydı. Modifiye edilmiş özel bir süper battle droid de orada. Diğer detaylarda ilk defa gördüğümüz live action olarak ilk defa gördüğümüz Embo karakteriyle ilgili ikizler için çalıştığını düşünüyoruz. Muhtemelen bu komplonun içinde olduğuna dair bir ima var bu fragmanda. Embo, Quizo ödül avcısı ilk olarak The Clone Wars dizisinde gözükmüştü. Ve şimdi de live action tarafına geçiş yapıyor. Sadık evcil hayvanı Anuba ile birlikte onu yağmurun ıslattığı kayalık bir gezegendeki bir konuta doğru yavaş yavaş yaklaştığını görüyoruz. Aynı gezegende Grogu'nun arkasında da bir Anzelyan görüyoruz. Bu da bu küçük adamların, bu küçük ırkın Din'i kurtarmak için bir ekip kurduğu gibi bir hissiyat yaratıyor. Önceki fragmanlarda da zaten bu Anzelyanlarla birlikte bir kanalizasyon içinde yürüdüğünü falan görmüştük. Oradan hikayeyi tamamlayacak olursak Din'i ikizlerin elinden kurtarmak için işte kendince Grogu'nun bir ekip kurup onların peşine düşüyor olduğunu düşünebiliriz. Bu arada Mandalorian dizisinin aslında 3. sezondan önceki ana teması olan İmparatorluğun eski savaş lordlarını, savaş ağalarını avlaması fikri hem ki Madera'nın İmparatorluğun Gölge Konseyi üyesi olarak geri dönmesiyle yeniden canlanıyor. Onu karlı bir gezegende bir böyle mahkeme kurmuş gibi bir sahnede görüyoruz. Din'in imparatorluk etetlerini etkisiz hale getirdiği sahneler görmüştük daha önceki fragmanlarda. Bu gezegenin Hoth gezegeni olduğunu düşünebiliriz. Elbette ki başka bir, yani Tauntaun kızağını da düşünürsek, hani bu Super Bowl finalinde yayınlanan teaser'da orası Hoth gezegeni olabilir ama başka karlı bir gezegende olabilir. Ancak şöyle bir durum var. Eğer orası Hoth gezegeni ise ve kaçak imparatorluk yanlılarının eski isyan karargahında kendileri için bir direniş masası kurmuş olmaları gerçekten böyle çok şık, güzel bir ters köşe olurdu. Onu da artık filmde göreceğiz herhalde. Ve Sigourney Weaver 3 büyük evrende de kendine yer bulan önemli bir isim, Albay Ward karakterini canlandırıyor. Ondan da bazı diyaloglar duyuyoruz. Din'e bir sabak kartı veriyor. Üzerinde bir hedef kartı gibi bir şey o. Bir belli belirsiz bir silüet var. Bunun bir intikamla ilgili değil, başka bir savaşı önlemekle ilgili olduğunu hatırlatıyor. Bu hani filmin ana temasıyla aslında ilgili olabilir. İmparatorluk yanlıları eski güçlerinin sadece küçük bir kısmına sahipler haliyle yenildikleri için ve askeri güçlerini arttırırken yeni cumhuriyeti yıpratmak ve istikrarsızlaştırmak için yeraltı dünyasını kullanıyorlar ki bu taktiği Mandalorian'ın 3. sezonunda Moff Gideon'un Nevarro'ya saldırması için Goran Shard korsanlarını kiralamasıyla zaten görmüştük. Yani ana tema bunun üzerinde dönüyor olabilir. Onun yanı sıra bir orman gezegeninde, hatta belki de Nal Hutta bataklıklarında bir tür askeri yığınak görüyoruz. Mandalorian ve Ahsoka dizilerinde daha önce de gördüğümüz HK-87 tipi suikastçı droidler de dahil olmak üzere bir dizi savaş droidinin hat bağlantılı bu Star Cutter denilen tünellerin içinden fırlatılan savaşçı uçakların böyle yanından geçtiğini görüyoruz. Bu da ikizlerin bu askeri yığınağın arkasında olduğunu ve potansiyel olarak da imparatorlukla ittifak kurduğunu güçlü bir şekilde düşündürüyor olabilir bize. Fragmanın ilerleyen kısımlarında bu üssün saldırıya uğradığını da görüyoruz bir yandan. Muhtemelen Din Djarin yeni cumhuriyeti onlara doğru yönlendirecek. Aslında çoğunu daha önce de bazı içeriklerde gördüğümüz hızlı çekimlerden sonra Grogu'yu bir bataklık gezegeninde görüyoruz. Meditasyon yaparken üstelik tekrar Jedi köklerine mi dönmek istiyor ya da dönüyor, onu bilmiyoruz ama iki ihtimal var. Bu Jedi meditasyonunu yapmak için Yoda'nın eski evi Dagobah'ı ziyaret etmiş olabilir.
Ancak yine de büyük ihtimalle o gezegen Nal Hutta olacak. Dagobah bu filme karıştırılmayacaktır diye düşünüyorum. Dagobah'la ilgili bu düşünceye sebep olan ana fikir de Din Djarin'in henüz 50 yaşında olmasına rağmen Grogu için çok genç, bebek sayılabilecek bir yaş. Bir çocuk üzerinden hesaplama yaparak benden daha çok çok benden sonra yüzyıllarca yaşayacak demesi artık Grogu'nun türü hakkında biraz daha fazla şey öğrendiğini, bunu da Dagobah'ta gerçekleştirdiğini düşünmemize sebep olabilir. Din'in yani Din Djarin'in, Mandalorian'ın bir arenada Rotta the Hutt'la kapıştığı bir sahne var. Onu daha önce de görmüştük. Kementini kullanarak iri yarı Hutt'ın ikiz baltalarını etkisiz hale getirdiğini görüyoruz. Jeremy Allen White seslendiriyor. The Bear dizisinden hatırlıyoruz Rotta the Hutt'ı. Din ve Rotta'nın filmin büyük bölümünde birlikte koşuşturduklarını daha önce bir röportajında söylemişti. Bu yüzden rakipten dosta nasıl dönüşeceklerini de yine filmin içinde göreceğiz. Muhtemelen böyle bir olay gerçekleşecek. Ama tabii bütün bu varsayımları kurmak için oldukça az bir içerik ve oldukça da erken. Ancak ilginç bir detay, arenayı dev bir Dejarik holo satranç tahtası gibi gösteren siyah beyaz damalı yer işaretleri de ilgi çekiciydi. Onun da altını çizmek lazım. Grogu'ya doğru eğilip korkuyor musun diye soran yeni bir uzaylı karakter görüyoruz. Bunun filme nasıl dahil olacağını daha sonra anlayacağız büyük ihtimalle. Endor'u hatırlatan bir mekan burası ama başka orman gezegeni de olabilir. Din Djarin'in bu sahnede olmaması bir noktada birbirlerinden ayrıldıklarını, ikizler tarafından Din'in kaçırıldığını düşündürmeye devam ediyor. Ayrıca Din Djarin'in, ki bana göre fragmandaki en etkileyici sahneydi, devasa bir ejder yılanı Dragon Snake'le yüzleştiğini görüyoruz. Dagobah veya Nal Hutta'nın filmde olabilme ihtimalinin aslında bu Dragon Snake üzerinden bağlantı kurabiliriz. Çünkü bu tip bir ejder yılanını ilk defa R2-D2'yu yemeye çalıştığı The Empire Strikes Back filminde görmüştük. Ancak yaratık Klon Savaşlarında Hutt ana dünyalarında da gözükmüştü. Lokasyon olarak buralara uyuyor. Ancak yaratığın albino olması, diğer filmlerde renkli böyle daha kahverengi türü bir yaratıktı. Burada bembeyaz bir yılan gibi bir şey görüyoruz. Albino diyebiliriz buna. Albino olması bu yer altında yaşadığı ve hiç gün yüzü görmediğine işaret ediyor olabilir.
Din bu sahnede kasksız, daha önceki sahnede kaskı çıkarılmıştı ikizler tarafından ve ikizlerden kaçarak bu kanalizasyonlara düştüğünü de yine varsayabiliriz. Geri kalanında fragmanın çok fazla yeni bir şey yok. Zeb'i görmek yeniden bir keyif tabii. Live action olarak daha önce de görmüştük. Yeni Cumhuriyet'in bir parçası olması dışında nasıl bir rolü olacak hep birlikte göreceğiz. Finalde de Din ve Grogu'nun arenada daha önce görülen Savrip karakterinden kaçtığını görüyoruz. Yaratık üzerinde Weathers Apollo yazan bir kapıyı kırıp geçiyor. Bu da aslında hem hayatını kaybeden Carl Weathers'a hem de onun Rocky filmlerindeki Apollo Creed rolüne bir saygı duruşu. Greef Karga rolüne de tabii ki bir başka saygı duruşu olarak kabul edilebilir. Fragmanı bu şekilde toparlayabiliriz. Dinlediğiniz gibi, izlediğiniz gibi oldukça beklenmedik bir anda ortaya çıkan, beklenmedik detaylar barındıran bir fragman geldi bu sefer. O işte Super Bowl'daki rezaletten sonra biraz daha iç açıcı bir fragman gördük ama hala nedense yani izlediğimde böyle anormal heyecan, yani güzel bir takım şeyler gördük evet, ama o Mandalorian'ın 3. sezonunun yarattığı kırıklık üzerinden bu sinema filminin de böyle daha çok bir sinema filmi gibi değil de bir dizi bölümü ya da bir dizi sezonunun fragmanıymış gibi hissettirdi. O havaya bizi sokacak başka içerikler gelecek mi bilmiyorum. Ancak bu seviyede detaylı içerikler gelirse yine sizlerle elimden geldiğince, dilim döndüğünce paylaşmaya çalışacağım. Mandalorian Grogu filminin bu kapsamlı fragmanıyla ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bunun dışında yeni içerikleri bekliyor olacağız. Eğer siz de kanala abone değilseniz, bu tip içerikler ilginizi çekiyorsa abone olursanız çok memnun olurum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Güç sizinle olsun.